Günaydın. Bugün 1 Aralık, saat 9'u 10 geçiyor. Ve ben şimdi görmüyorum. Ben şimdi yola çıktım. Bir kulübe gideceğim. Bir antrenman yapacağız. Ondan sonra antrenmanım bitince de direkt kendi kulübüme geçip derslerimi vermeye başlayacağım. Aralog çekmek istedim ben de. Bu arada çok sallanıyorsunuz. Çünkü böyle kullanıyorum. Kaşlarını çatma. Çatma kaşlarını, bu genç yaşında botoks yaptırtma kendine. Şimdi şöyle yapacağız. Eğer ben bilmeyenler için söylüyorum. Ben çok biliyorum. <laughs> Yeni öğrendim. Aralık ayı boyunca yılbaşına kadar her günümü çekeceğim. Olabildiğince kısa minik böyle neler yaptıklarımı çekeceğim. Bakalım gerçekten şu an sabahın 8'inde uyanıp böyle istikrarlı bir şekilde başladım buna. İnşallah böyle devam eder diye umuyorum. Gidip birazcık antrenman yapalım, videolar çekelim. Kaç tekrar yapıyorsun?
Müebbet hocam.
<laughs> 10 veya 12 olmadığına eminim.
Hesabı belli değil.
<laughs> Bir de şey diyor, hocam saymadım bereketi kaçmasın diye. Şok diyor.
Dosta korku, düşmana güvenme diyor ya.
Neyse, <laughs> ciddi olalım.
Nereye kadar
Ay gücüm kalmadı gülmekten. Neyse arkadaşlar ciddi kalalım.
<laughs> Kalamıyoruz. Antrenmanı bitirdik ve şimdi kendi kulübüme geldim. İşe geldim yani. Çok acıktım. Yemek yiyeceğim ama kahvaltıda tavuk pilav yiyeceğim. Çünkü rice cream yapmak için uğraşmayacağım. Hemen tavuk pilavımı ısıtıp onu yiyeceğim. Sonrasında da artık derslerim başlıyor zaten. 12'de başlayacağım. Böyle işte çok güzel bir antrenmandı. Çok keyifliydi. Yani çok güldük. Gülmekten zaten antrenman yapamadığımız zamanlar oldu falan. Gayet güzel, keyifli geçti. Şimdi hemen yemeğimi yiyeceğim. Sonra da işte işe başlayacağız. Arkadaşlar şimdi Emre Geyik'le beraber antrenman yapıyoruz. Bir bildirelim dedik, selam ver.
Evet, maalesef. Uzun bir aradan sonra tekrar bir araya gelelim dedik. Tekrar geldik. O yüzden bir selam verelim. Kendimizi bir hatırlatalım dedik. O yüzden arkadaşlar gitmedik. Geri de dönmedik. Zaten buradaydık.
Haydi bakalım. Günaydın. Bugün 2 Aralık ve saat 10.30. Yeni uyandım, duş aldım ve hemen evden çıkmam gerekiyor. O yüzden çok hızlı sadece saçlarımı yapacağım. Zaten hazırlanıp makyaj yapamayacağım çünkü makyaj çantamı dün iş yerinde bıraktım. Yorgunum. Dün o kadar yoruldum ki arkadaşlar. O kadar yorulmuşum ki eve geldiğim an direkt uyudum ve zaten akşamına size çok bir şey çekemedim. 11'e kadar dersteydim. 11'de dersim bitti. Saat 12.30 civarında evdeydim. Ve direkt uyudum yani. Bir şeyler atıştırıp direkt uyudum. Dün ne kadar parça neler çektim hiç bilmiyorum gerçekten. Umarım böyle güzel bir şeyler çekmişimdir. Şimdi bunu da ben yiyeceğim. Bunu da ben yiyeceğim. Bunların hepsini bugün ben yiyeceğim. Bir de rice cream yaparım. Gördünüz mü? Küçücük vücudumla ne kadar fazla yemek yedim gördünüz mü arkadaşlar? Bir protein tozu molası. Çok küçük hazırlayacağım bunu. Sonra alana geçeceğim. İçerken derse devam ederim. Öyle işte arada hemen bir makyaj yaptım. Çok yorgun görünüyordum. Gözlük izlerime bakın ama hemen takıyorum. Bakmayın makyajıma, vazgeçtim. Saçım başım. Birazcık dağıldık ama olur, normal yani. Akşam saat 7.
Evet, pazar çantamla ben. Günaydın. Bugün 3 Aralık ve saat 11. Ben kahve içeceğim. Sonrasında tekrar hazırlanıp yine işe gideceğim. Biliyorum dün akşam eve gelince yine video çekemedim size. Hiçbir şey çekemedim. Çünkü gelir gelmez direkt uyuyakalmıştım koltukta. Çok yorgundum. Dün ders aralarında sadece böyle bir iki bir şey çektim ama derslerimi de yine çekemedim. Ay, çok güzel bu. Çok açım gerçekten. Yumurta, yulaf falan almadım yanıma. Sadece rice cream'im var. Bir rice cream yaparım. Üzerine protein tozu ve meyve, elmam vardı yanımda. Bir de elma falan koyarız. Gerçekten böyle bir 10 saat falan, en az 10 saat yerin altında -3'te çalışmak, bak artık şu an gün bitti benim için, bu kadardı. Güneşi bu kadar alabiliyorum. Evden çıkıp işe gidene kadar. Ay, öndeki arabanın stop lambası böyle kırmızı kırmızı vurunca da güzel görünüyorum ha kızlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Her neyse. Şimdi otopark kontrolü yapıyoruz. Ben yapmıyorum. Abiler yapıyor, güvenlik abiler. Arabamın da kilidi, merkezi kilidi bozuk. Açamıyorum. 2 gündür bagajımı açamıyorum. Şimdi yine açamayacağım çok büyük ihtimalle. Bana şey yapıyorlar. Geç abla geç. Tamam sen geç. Açılmıyor belli ki. Geç. Beyefendi bu arabanın dümdüz, bu arabanın yolda gittiğine dua edin ya. Bu arabanın şu an çalıştığına dua edin yani. Bak şimdi. Şimdi yine diyaloğu izleyin, tamam mı? Açılmıyor ya. Ya bu dün de açılmadı. Benim merkezi kilidimde problem var herhalde. O düğme değil, buradan açılıyor. Kapıyı açınca da olmuyor. Sadece anahtarımı çıkarınca oluyor. Ne yapayım? Tamam. Okey. Ya bırakın işte, açılmıyor arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Geç sen de geç. Önüne bak. Gideceğin yere bakmıyorsun. Aa, bir yol verirseniz. Arkadaşlar sağa çektim. Ondan sonra arabadan indim. Anahtarla bagajı açtım ve o şekilde kontrol ettiler. Yani bomba taşımıyorum ama yine de siz bilirsiniz. Bayağı tabii ki herkes işini yapıyor. Hiçbir şey diyemem de arkamda bir sürü insan kuyruk olmuş. Ve sen diyorsun ki şöyle açılmıyor mu? Tamam ileri git, sağa çek, aç, şöyle böyle. Siz bilirsiniz. Ne oldu yani? Elinize ne geçti? Vakit kaybı, elinize ne geçti?
Arkadaşlar günaydın. Bugün 4 Aralık saat 10'a geliyor. Biz dün akşam Batuhan'la yarın sabah kalkıp koşuya gidelim diye düşündük. Sonra sabah kalktık ve alışverişe gitmenin bizi koşuya gitmekten daha çok mutlu edeceğini düşündük ve şimdi alışverişe gidiyoruz.
Şimdi yatıyorum ben, doğru mu? Bu mu?
Niye uyuyorsun?
Uyumuyorum, kafam kalkık.
Hazır mısın?
Hazırız.
1, 2, 3 gel. 15 yapalım.
15 olmuştur.
Olmadı.
Tamam.
Seninki 7-8'de falan.
Ya nerede? Bu mu? Yapmaktan kastın. Senin bacakların açısı da benimki aynı değil yemin ederim. Yanlış açı yapmışsın. Benimki tam 90, seninki 90.
Ne oluyor?
Vallahi kalkmazdım, açıyı yanlış yapmışsın.
Rahatlıyoruz. Evet, bütün siniri. Nereye gidiyorsun?
Rahatlıyoruz demedim mi?
Gelir misin?
Vallahi. Rahatlıyoruz demedim mi?
Gelir misin?
Ya var ya sen de üç yaşlısın.
Ben orada yoga yapıyorum. Hadi gel.
Vallahi.
1, 2, 3.
Neremiz ağrıması gerekiyor?
Her yerimiz. Evet, şimdi dışarıda bir papatya bahçesinin içerisindeyiz. Kuşlar ötüyor. İleride bir ırmak veya şelale hiç fark etmez. Bir akarsu var. Bu kadar. <laughs> Bekliyorum, bekliyorum, kimse yok. Yani ben sabah 5'te uyanıp buraya geldiysem eğer herkesin kapıda sıra olmasını beklerim tabii ki de. Herkes kapıda sıra olsun ve hocam ne olur aç kapıyı da spor yapalım desin isterdim, beklerdim. 3 bak, 3 kişi geldi şimdi içeri. 4. kişi daha yeni kapıdan geliyor. 4 kişi spor yapsın diye bu kız 5'te uyandı. Sence adaletli mi bu? Tartışalım mı bunu? <laughs> Uykumun gelmemesi lazım da <laughs> o yüzden vlog çekiyorum. Yoksa uyuyacağım, kafamı şuraya bir koyarım. Akşam kadar kalkamam gibi. Ama uyumayacağım, uyumak yok. Çok uyumak istiyorum. Gelir misin spora? Yapıyor musun spor?
Arkadaşlar ben şu anda edit yaparken fark ettim. Ben 5 Aralık'ta neredeyse hiçbir şey çekmemişim. Çünkü ben o gün günüm o kadar dolu, o kadar tempoluydu ki neredeyse hiçbir şey çekememişim. Ama çok da kaçırdığımız bir şey yok ya. Aynı şeyler yani sabah 5'te uyandım. 7 gibi salondaydım. Grup derslerimi verdim. Ondan sonra kendi derslerimi verdim. Sonra bir dışarı çıktım geldim. Bir işim vardı, onu hallettim. Sonra derslerimi vermeye devam ettim. Ondan sonra da dans dersine katıldım arkadaşımın. Sonra başka bir arkadaşımın da cycle'ına katıldım. Öyle birazcık eğlenmek için, çok küçük dans etmek için. Çünkü var enerjimi atmam gerekiyordu. Erken uyandığım için uzun zaman sonra erken uyanıp günü o kadar güzel yaşadığım için enerjim bitmedi bir türlü. Yani bitmiyordu, dans ediyordum sürekli, deli gibi duramıyordum. O dersten sonra zaten eve geldim. İşim bitmişti. 11, 10 gibi falan eve geldim. Ondan sonra zaten bayılıp uyumuşum yani. Diyeceklerim bu kadar. Hemen arada bir minik bilgi vereyim dedim. Öptüm sizi.